Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yeni gelecek etkinlikler. Evet arkadaşlar, bu videomuzda daha çok geçmişte keşke geri dönse diyeceğiniz kostümleri de göstereceğim arkadaşlar. Keşke geri dönse dediğiniz kostümler yavaş yavaş serverlara düşmeye başladı. Bizim server'a gelir mi bilmiyorum, ortadayım ama onları da sizlere göstereceğim. Ve çok güzel solmuş şarkılar, Moko mağazası ve şans şarkıları göstereceğim sizlere arkadaşlar. Çok güzel ifadeler geliyor. Hepsini göstereceğim. Hemen lafı fazla uzatmadan sizler videomuza bir like atın. Ben de hemen videomuza geçeyim. Evet arkadaşlar, ilk geri dönmesini beklediğim kıyafetlerden birisi olan ve efsane ağızlı olan arkadaşlar bu kostüm diğer serverlara gitmeye başladı. Bizim server'a inşallah gelir. Tabii ki arkadaşlar, yani gelmesi biraz düşük bir ihtimal ama ben yine de diğer serverlarda görünce bile heyecanlandım diyebilirim arkadaşlar. Hem bunun kızı çok iyi hem erkeği çok iyi. Gördüğünüz gibi gelse bize böyle bir şans çarkına muhtemelen üç yüz elmaslık bir çevirme olur. Yani varımı yoğumu yatırırım diyebilirim. Çünkü bunun ağızlığını çok seviyorum arkadaşlar. Zaten efsanedir. Oyunda çok tutulan bir kostüm diyebilirim arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi bu şekilde bir kurt adam şans çarkı da gelme ihtimali var. Bugün daha çok arkadaşlar ilk başta bunları sizlere göstereceğim. Yine bu da serverlara düşmeye başladı. Eski bir atölyedir diyebiliyorum. Kurt adam da çok popüler arkadaşlar. Yani bu da yine gelme ihtimali var ama dediğim gibi düşük arkadaşlar. İlk başta bu düşüklerden gidelim. Sonra size yenileri göstereceğim tabii ki. Alt tarafta görüyorsunuz arkadaşlar O B kırk yedi ile beraber O B kırk yedi güncellemesinden sonra bu etkinliklerin geleceği konuşuluyor. Yine efsane bir atölye. Evet arkadaşlar, bu da çok tutulan, özellikle pantolonu, üstü işte vesaire. Özellikle kız kostümü de çok güzel. Yine bu da çok tutulan bir, e, atölyeydi arkadaşlar. Bunun da yine şans çarkına gelme ihtimali var. Tabii ki düşük bir ihtimal. Evet arkadaşlar, bugün düşükten gidiyoruz ama gerçekten bunların gelmesini çok isterim. Hepsi de efsane arkadaşlar. Yani bu da gelse bize yine üç yüz elmaslık bir çevirme olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve yine arkadaşlar şöyle bir tane daha eski atölyelerden. Tabii ki bu onlar kadar güzel olmasa da yine bu, yine bu da serverlara düşmeye başladı arkadaşlar. Eski atölyeler böyle şans çarklarına geri dönüyor. Bize gelmesini çok isterim. Özellikle ilk başta gösterdiğim etkinliklerin tabii. Yani bu da gelse eski kostümdür, alınır ama tabii ki onlar kadar popülaritesi yok. Ama yine bunun da arkadaşlar dediğim gibi gelme ihtimali var düşük de olsa. Şimdi gelmesi yüksek ihtimal olan etkinliklere geçelim. Evet, Evo Bonanza etkinliği arkadaşlar. Yine Evo'larımızı yükseltmek için güzel bir fırsat. Evo Bonanza etkinliği arkadaşlar yakın zamanda bizim server'a gelecek etkinliklerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, burada videoma kısa bir ara verip sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra videomuza devam edelim.
Evet arkadaşlar, hesap nokta com nokta tr indirim ve güvenin adresi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Yine burada sitemizde çekilişler bölümüne geldiğimizde Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerini bulabilirsiniz. Burada çekilişlere katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok oyunun yine burada çekilişi var. Burada da ödüller kazanabilirsiniz. Ayrıca elmas fiyatlarına geldiğimizde gördüğünüz gibi Free Fire'ı tıkladığımızda burada arkadaşlar yüz yirmi beş elmastan iki bin yedi yüz elli elmasa kadar elmas satın alabilirsiniz indirimli bir şekilde. Tabii ki ben de elmaslarımı hesap nokta com nokta tr üzerinden indirimli bir şekilde alıyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum. Ve son olarak hesap nokta com nokta tr kayıt linkimiz bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan tek tıkla gidip ücretsiz bir şekilde kayıt olabilir ve alışverişe dilediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki etkinliğimiz şöyle bir tane solmuş çark. Evet, çok güzel bir solmuş çark olmasa da içerisinde güzel bir tane FAMAS deseni, yine içerisinde bir tane de vektör deseni geliyor arkadaşlar. Yani bu ara içerik diyebiliriz. Yani Garena biliyorsunuz arada bize böyle solmuş çarklar getirmeyi seviyor. Evet, şöyle bir tane solmuş çark arkadaşlar. Vektör desenimizin özelliklerine bakarsak yine güzel, fena değil. İkisinin de renkleri böyle birbirine benzer. Evet, geçelim sıradaki etkinliğimize. Şöyle bir tane arkadaşlar ifade etkinliği bekliyoruz. Lucky Royale etkinliğine. Tabii ki Blue Lock etkinliğiyle beraber arkadaşlar gelmesini bekliyoruz. İlk başta bunun artık gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bayağıdır uzun zamanda oldu, gelmedi. Biz daha önce de göstermiştik. Bunun hem ikili dans ifadesi var, hem güzel ifadeleri var ve geliş animasyonu da var diyebiliyorum. Gördüğünüz gibi burada çok güzel avatarları da var. Yani bu etkinliğin de arkadaşlar yakın zamanda geleceğini söyleyebilirim. Yine buna benzer olarak arkadaşlar bir tane daha ifade etkinliği var. Hangisi önce gelir bilmiyorum ama ben ikisini de sizlere göstermek istedim. Yine bunun içerisinde de şöyle ifadeler var arkadaşlar. Yani tabii ki eskiden gelmiş olan ifadelerden var. Güzel etkinlikler, güzel ifadeler arkadaşlar. Yine görüyorsunuz işte boya ifadesi var. Şöyle pompa ifadesi var. Şöyle şişiriyor balonu. Ne güzel şişiriyor. Evet. İki tane boya ifadesi var. İki tane de yine böyle basket topu falan filan ifadeleri var. Bu etkinliği de yine arkadaşlar yakın zamanda beklediğimi söyleyebilirim. Bu da bir tane böyle ifade etkinliği. Evet, şimdi geçelim arkadaşlar bir diğer etkinliğimize. Bir diğer etkinliğimiz arkadaşlar bu duvar etkinliği. Yine bunu bir önceki videomda da göstermiştim arkadaşlar. Bunun eli kulağında, bu kesin olarak gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. İçerisinde şöyle bir tane duvar var ki bunun kostümü de var biliyorsunuz arkadaşlar. Onun da yakın zamanda gelmesini bekliyorum. İlk başta bu duvarla duvar etkinliği gelir, sonra da o gelir diye düşünüyorum.
Evet, yine sıradaki etkinliğimize geçelim arkadaşlar. Şöyle bir tane solmuş çark. Bunun içinde de çok güzel bir tane M bin sekiz yüz seksen yedi deseni var. Yine şöyle bir tane de görüyorsunuz tava deseni var. Böyle arkadaşlar kış diye geçiyor ve de kışa da girdiğimiz için belki Garena getirebilir arkadaşlar. Şöyle güzel, hem de mesafesi iki arkadaşlar. Güzel bir M bin sekiz yüz seksen yedi. Bende de yok yani, ben şansımı denerim gelirse arkadaşlar. Güzel bir tane M bin sekiz yüz seksen yedi deseni. Tavası da güzel, kendisi de güzel diye düşünüyorum. Gelirse şansımızı deneriz sizlerle beraber. Evet, şimdi geçelim bir diğer etkinliğimize. Biliyorsunuz ne zamandır Moko mağazası gelmiyor arkadaşlar. Şöyle bir tane Moko mağazası hali hazırda var ve serverlara düşmeye başladı. İki tane içerisinde yine yumruk deseni var. Bize bu tarz benzer bir tane zaten gelmişti Moko mağazası. Bize bu tarz Moko mağazaları zaten geliyor. İçerisinde pala deseni, duvar deseni, yine bir tane spas deseni var. Şöyle güzel bir tane etkinlik diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine bu da yakın zamanda beklediğim Moko mağazalarından bir tanesi. Bunların gelme ihtimalini çok yüksek görüyorum arkadaşlar. Onu burada baştan söyleyeyim. Evet, şimdi geçelim bir diğer etkinliğimize ve önemli bir etkinlik arkadaşlar. Şöyle bir tane etkinlik. Bu etkinliği de yine gelme ihtimalini çok yüksek görüyorum arkadaşlar. İçerisinde şu eski kostümlerden var ve yeni bir tane efsanevi kostüm var arkadaşlar. Bu da yine yakın zamanda beklediğim etkinliklerden bir tanesi. Böyle karma bir şekilde zaten bizim serverlara biliyorsunuz arkadaşlar geliyor. İşte Garena ne yapıyor? Eski kostümlerden bir tane katıyor, bir tane de yeni katıyor. Böyle bir şans çarkı yapıp bize getiriyor. Yine bu da onlardan birisi olabilir. İki tane görünümü olan çok efsane güzel bir kostüm paketi arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi yakın zamanda bekliyorum. Ee, bunun gelme ihtimalini de çok yüksek görüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu eski kostümleri de olmayanlar varsa onları da çıkartabilir. Bu etkinlik arkadaşlar bizde üç yüz elmaslık bir çevirme olur diye düşünüyorum. Evet, geçelim bir sonraki etkinliğimize. Evet arkadaşlar, bu etkinliği size zaten göstermiştim ama yine de üstlerinden geçmek istedim. Biliyorsunuz ki bunun duvarını gösterdim. İlk başta duvarı gelir arkadaşlar. Ondan sonra da bu etkinlik gelir diye düşünüyorum. Birçok server'a gitti arkadaşlar. Yani üç dört tane server'a gitti. Eli kulağında zaten bu çok beğendiğim bir kostüm paketi arkadaşlar. Hem kızı hem erkeği. Bunu halen daha görmeyenler varsa bu şekilde göstermiş olalım. Zaten bunu daha önceki etkinliklerimizde de göstermiştik arkadaşlar. Eli kulağında gelecek gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki etkinliğimize geçelim. Sıradaki etkinliğimiz de bir tane silah şans çarkı arkadaşlar. İçerisinde gördüğünüz gibi üç tane birbirinden güzel M bin sekiz yüz seksen yedi deseni var. Ee, bilmiyorum, belki takas mağazasında da vardır birkaç tane. Bunlar çok güzel M bin sekiz yüz seksen yedi desenleriydi. Geldiği zaman biz almıştık. Ben özellikle şu One Punch Man olanını almıştım arkadaşlar. Yani olmayanlar varsa elmasınızı biriktirin. Bu silahlardan bir tanesini çok seviyorsanız alabilirsiniz. Bunların gelmesini de çok yüksek ihtimal olarak görüyorum. Çünkü çok uzun zaman oldu gelmiyorlar arkadaşlar.
Yani geri dönebilirler ki zaten bazı serverlara da geri döndüler arkadaşlar. Bunun da buradan bilgisini vereyim. Ve ondan sonra günün son etkinliğine geçelim arkadaşlar. Bu da göstereceğim son etkinlik olacak arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir tane şans çarkı arkadaşlar. Yine içerisinde güzel bir tane yumruk deseni olan şans çarkı. İçerisinde gördüğünüz gibi güzel bir tane duvar, bir tane yumruk deseni ve gördüğünüz gibi çok güzel de bir tane tırpan desenimiz var arkadaşlar. Bu şans çarkı da yine bizim servere gelme ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu da günümüzün son etkinliğiydi.
Arkadaşlar böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.